Nerede bu kuaför? Daha çok yürüyecek miyiz?
Sabırsız mısın ya sen? Geldik. Burası.
Nasıl? Burada kuaför yok ki.
Kuaför diyen olmadı ki.
Nasıl ya?
Gel gel. Gel içeri. Gel. Vallahi çok düzgün içerisi, gel.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne işin var benim berberde ya? Allah Allah. Komik misin ya sen?
Ya dur dur dur. Tamam tamam şaka yaptım. Niye kızıyorsun hemen? Üst katta da kadın kuaförü var. Amma alıngansın kızım sen de. Burcun ne senin?
Yengeç. Senin öküz mü?
Yok, boğa. Hadi gel, gel. Vallahi içerisi güzel, gel.
Çok komiksin sen. Buralarda harcama bence. Git komedyen ol.
Olabilir.
Saçların ne uzamış yine. Alayım mı uçlarından?
Yok. Ya bir süre dokunmayacağım ben. Böyle dağınık sevdim. Teşekkürler canım. Harikasın. Ellerine sağlık.
Hayırdır?
Ha. Hayır işi.
Yine parasını ödemeyeceksin yani.
Hallederiz ya. Paran ne zaman bende kaldı ki?
Her zaman.
<laughs> Ha, bayağıdır dışarı çıkmıyoruz.
Aramıyorsun ki.
Ararım, takılırız.
Nasıl olmuşum?
Güzel. Yani üstüne başına da bir şeyler yaparsak olur bu iş.
Nalan'a benzemiş miyim?
Benzememişsin.
Ya bir insan neden başkasına benzemek ister? Bırak Nalan'ı. Hani sen başka birisisin.
Sen de gıcıksın.
Hadi kalk gidiyoruz. Teşekkür ederim herkese. Yani farkındayım bu sonuç bir mucize. Görüşürüz.